Allah Hazreti Musa'ya dedi ki Ey Musa kavminin içinde 40 yıldır bana isyan eden günahkar birisi var. O aranızdan çıkmadıkça yağmur yağdırmayacağım. Kavmini bir yerde topla ve onlara tebliğ et. Hazreti Musa dedi ki Ya Rabbi 70 bin kişi benim sesimi aynı anda nasıl duysun? Allah dedi ki sen onları topla ben hepsine senin sesini duyuracağım. Hazreti Musa kavmini topladı ve dedi ki Ey Allah'a 40 yıldır isyan eden çık aramızdan. Herkes yanındakine bakmaya başladı. Kendisini bilen o kişi başkasının çıkmasını bekledi. Hazreti Musa tekrar seslendi. O günahkar adam bahsedilen kişinin kendisi olduğunu anladı. Elbisesiyle başını örttü ve Allah'a dua etti. Ey Rabbim 40 yıldır günah işledim ama sen gizledin. Bugün mü beni ifşa edeceksin? Allah'ım bütün günahlarımdan tövbe ediyorum. Yağmurunu yağdır ve ne olur benim bu günahımı ifşa etme. O an dört bir taraftan bulutlar toplandı ve bir anda yağmur yağmaya başladı. Hazreti Musa dedi ki ey Rabbim yağmuru verdin ama o hiçbir ortaya çıkmadı. Allah dedi ki ya Musa kimin için yağmuru kestiysem yine onun için yağmur yağdır. Hazreti Musa dedi ki ey Rabbim o kişi kimdir görmek istiyorum. Allah dedi ki günah işlerken onu gizledim. Tövbe ettikten sonra mı onu ifşa edeceğim? Rabbim bütün günahlarımızı Settar ismiyle örtsün, gizlesin. Mümin kardeşinin kusurunu, günahını örtenin Allah da din gününde kusurunu örter. Allah Hz.